Bu aylar da bu mevzuda çok önemli bir vesiledir yani. İşte diyelim ki Recep-i Şerif'i değerlendirirsiniz bu üç ayların bir yönüyle ilk tembih yapan ayı oluyor. Regaib gecesi var. Allah'ın ona rağbeti var, değer atfetmesi var. Geçen de bir nebze arz etmeye çalıştım. Ve onun aynı zamanda son işte haftasında, başında ilk çeyreğinde diyelim veya ilk günlerinde Regaib gecesi var. Onun son çeyreğinde de bir yönüyle yirmi yedi gecesinde de Miraç var. İki tarafı itibariyle çok kıymetli bir ay. E, bu ayda yapılan ibadetler değerler üstü değerlere ulaşıyor. İnsan isterse şayet bu aylarda Allah'a yakın olabilir. İnsan isterse bu aylarda dinin hakikatine ulaşabilir. İnsan isterse bu aylarda Cenab-ı Hakk'ın rahmetine liyakat kesbedebilir. Günahlardan sıyrılabilir. Yani hakikaten bir gece filan dendiyse şayet kalkıp bir geceyi yudumlaması lazım. Bir gece varidatını yudumlaması lazım. Bir gecelerde Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmesi lazım. Orada denen şeyleri tadabilsin yani. Ramazan üç ayların içine balıklamasına insanın girmesi lazım. Gerçekten o ayların bir ganimet ayı olduğunu başta takdir etmesi lazım. Ki bir parça o varidatı da duyabilsin, sezebilsin.